Mali darboğaz yaşayan Bursa'nın en büyük altyapı kuruluşlarından B U S K İ Genel Müdürlüğü'nde bürokratik değişimlerin sonu da gelmiyor. otuz bir Mart seçimlerinin ardından üst yönetim ve şube müdürlükleri düzeyinde defalarca atamalar yapılan kurumda yenilerden beklenen verim alınamayınca, şimdi eski, tecrübeli bürokratlar tekrar işbaşına getirilmeye başlandı. Kurumdaki sistemin sorunsuz sürdürülebilmesi için görevden alınan çok sayıda deneyimli bürokratın koltuklara tekrar oturmaya başladığını görüyoruz. Bu arada idare mahkemesi yoluyla dava kazanıp atanan ve bir gün sonra yeniden görevden alınanlar da yok değil. B U S K İ Genel Müdürlüğü, N D E kurumun işleyişi, ana isale hatları ve su depolarının yönetiminde tecrübeli bir isim olan Recep Sever yeniden Elektrik Makina ve İkmal Daire Başkanlığı görevine getirildi. B U S K İ ve Büyükşehir Belediyesi yönetiminin kurumdaki veya dışındaki işgüzarların dolduruşuyla görevden aldığı tecrübeli bürokratın tekrar koltuğuna oturtması Bursa için de son derece önem arz ettiğini düşünenlerdeniz. Daha evvel Sever'in yerine getirilen Deniz Yelken de böylece kısa süre sonra görevden alınmış oldu. B U S K İ de boş bulunan Sayaç Şube Müdürlüğü görevine de Tahsilat Şefi Oğuzcan Kurum atandı. B U S K İ'de Kestel Şube Müdürü de görevden alındı. Murat Taşoğlu'ndan boşalan koltuğa Gülsu Şube Müdürü Alican Saban oturdu. Değişiklikler bununla da sınırlı değil. B U S K İ Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Bozyaş haddinden emekliye ayrılınca bu koltuk da boşaldı. Başkan Mustafa Bozbey'in o koltuğa yeni bir isim önermesi bekleniyor. Kurumun işleyişinin ve hafızasını sıfırlayan değişikliklerin verimli olmadığı ve geriye dönüş yapıldığını görüyoruz. Kentimiz son derece stratejik bir kurumu olan B U S K İ de altyapı, su depoları, isale hatları ve abone sistemini bilen isimlere dokunmak çok da fayda sağlamıyor. Deneyimsiz ve kurum dışı atamaların siyasi otoriteyi de kentliye karşı zora soktuğu görüldü. B U S K İ'den bir kulis bilgisi daha aktaralım. Abone işleri. Eski daire başkanı İsmail Başarır görevden alınmıştı. İdare mahkemesine açtığı göreve iade davasını kazanan Başarır tekrar atandı fakat bir gün sonra önce şefliğe, ardından da boş şube müdürlüğü kadrosuna verildi. Başarır'ın da tıpkı Sever gibi yeniden abone işleri daire başkanlığına geri getirilebileceği dillendiriliyor. Kurumda değişikliklerin önümüzdeki günlerde devam edeceğini de ekleyelim. Yeni tahsilat sistemi aboneyi perişan etti. B U S K İ de yerel seçimler öncesi eski yönetimin değiştirmeyi kararlaştırıp, ihale ettiği yazılım sistemi seçimden on altı ay sonra, Büyükşehir Belediyesi'nin yeni yönetimince devreye alındı. Fakat, kurumun bilişim sistemi adeta çöktü. Tahsilatta büyük sorunlar ortaya çıktı. B U S K İ'den abonelere mesaj üstüne mesaj atılarak yeni tahsilat ve ödeme yöntemi hakkında uyarılar yapıldı. Bu sorun nedeniyle on binlerce abonenin kuruma yaptığı fatura ödemelerinin başka abone numaralarına düştüğü konuşuluyor.
Sistemin tam test edilmeden ve sorunsuz çalıştığı görülmeden devreye alındığından bahsediliyor. Kurum yöneticileri ve bilişim uzmanları, yazılım firmasından kaynaklı sorunu aşmak için çabalıyor. Siz de, kuruma su faturası ödemesi yaparken çekilen mesajlara göre hareket etmenizde fayda var, aksi halde, faturalarınız otomatik talimatla ödendiği halde, kurumun yeni sisteminde borçlu gözükebilirsiniz. Bursaspor'a verildi ama, birilerinin eline geçmesin. Öteden beri kamuya ait mülklerin Bursaspor A destek amaçlı devirlerine sıcak bakmayanlardanız. Buralar asla ilelebet Bursaspor'un elinde kalmıyor. Çünkü, kamunun malının bir gün elden çıkma olasılığı çok yüksek. Geçmişte başarısız başkan ve kadrolarının taktıkları borçlar nedeniyle ilk göz dikilen yerlerin kulübün taşınmaz mülkleri olduğunu biliyoruz. Hemen buralara icra yoluyla el konulma, alacağa karşı devralma girişimleri başlatılıyor. Bugün Bursaspor'un elinden çıkan o mülklerin şimdi imar rantı o kadar yükseldi ki, elde kalmış olsalar belki borcun tümüyle sıfırlanması mümkün. Gelelim asıl konuya. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey ve Büyükşehir Meclisi, Bursaspor'u düzlüğe çıkarmak için yeni yönetime müthiş destek veriyor. İstasyon isimlerinin beş yıllığına Bursaspor'a devrinin ardından Özlüce'deki tesislerin gelir amaçlı imar planı değişikliğine de onay verildi. Bu kez de stadyum etrafındaki beş bin metrekarelik alanın Bursaspor'a gelir getirici yapıların inşası için ruhsat imzalandı. Gelecekte buraların bir santim mülkiyetinin bile başkalarının eline geçmemesi gerekiyor. Yapı izinleri de kesinlikle bu koşulla verilmeli. Kim borç yaptıysa, yapacaksa, giderken onu da kapatıp gitmeli. Başarısız kadroların ve yönetimlerin geride bırakacağı borçlar için kamunun Bursaspor A tahsis ettiği, devrettiği mülklerin haraç mezat elden çıkarılmasını doğru bulmuyoruz. Bursaspor, hepimizin, ona tahsis edilmiş kamu alanları da hepimizin olmaya devam etmeli.